Faiz ne kadar?
Cuma günleri bu kanalda bankalardaki mevduat faizinin son durumuna bakıyorum. Bu arada Merkez Bankası da kendi ortalama verisini açıklıyor. Merkez Bankası da izliyor bankalardaki ortalama faiz, mevduat faizi. Onun verisiyle başlayalım ama sonra gerçek faize devam edelim. Merkez Bankası'na göre şu anda 3 aya kadar vadede bankalarda ortalamada %53.63 mevduat faizi var. Ama bu tam gerçeği yansıtmıyor. Çünkü burada KKM, kur korumalı mevduat mudilerini önerilen, TL'ye geçsinler diye önerilen bir seferlik özel faiz de var. Onu çıkardığımızda aslında daha düşük mevduat faizi ama artıyor. 3-5 puan artmış geçen haftaya göre. Şu anda 32 gün vadede ortalamada %48-49 faiz bulmak mümkün. Ama daha düşük tutarlarda çok daha düşük faiz öneriyor elbette bankalar. Bunun da altını çizelim. Ve bu arada 92 gün vadeye çıktığınızda 3-4 puan daha fazlasını veren bankalar da var. Faizde durum böyle. Para piyasası fonlarında durum nasıl? Bunlar da faizli enstrümanlar biliyorsunuz. Paranızı yatırım fonuna koyuyorsunuz. Yatırım fonu da paranızı faizli enstrümanlarda, mevduat faizinde, repoda, ters repoda değerlendiriyor. Ve burada yıllıkta %55 civarında bileşik getiriler var. Yani buradaki getiri, yıllık getiri şu anda hala mevduat faizinin üzerinde. Ve son bir aydaki getirilerine göre sıraladım. Burada görüyorsunuz, fonbul.com'dan çıkardım bugün itibariyle. Son bir ayda %3.66 getiri sağlayan iki fon var. Aylık getiriler bunlar. Biri Nurol Portföy'ün para piyasası fonu PPN kodu. Diğeri Ak Portföy'ün 3. para piyasası fonu BGP bunun da kodu. Bu kodları kendi bankanızda ve yatırım şirketinizde yatırım hesabınızda aratıp yatırım fonlarını alabilirsiniz. Yatırım fonlarının iki avantajı bir dezavantajı var. Avantajları burada stopaj yok. Nisan'ın sonuna kadar yatırım fonlarına tanınan bir güzellik. Diğer yandan vade derdi yok. İstediğiniz anda satıp çıkabilirsiniz. Ama bir dezavantajı var. Bu getiri bugüne özel. Yarın bir gün Türkiye'de faizler düşerse, Merkez Bankası indirimlere başlarsa birdenbire bu getiriler tabii aşağıya doğru yuvarlanır. Türbülans döviz piyasasında azaldı demiştim dünkü videoda. Çünkü bankalar arası piyasayla kapalı çarşı arasındaki makas epey bir daraldı. Hafta başında pazartesi günü 1 lira civarındaydı. Kapalı çarşı ile bankalar arası piyasa arasında dolardaki makas. Ama dün 30-40 kuruşa inmişti. Bugün de orada, haftanın son günü. Bugün kapalı çarşıda dolarımızı oradaki serbest piyasadaki bürolara 32 lira 63 kuruştan satabiliyoruz. Satış fiyatı oradaki büroların 32 lira 70 kuruş veya 71 kuruş. Bugün bankalar arası piyasada dolar 32 lira 21 kuruşta. İşte 40 kuruş civarında bir makas olduğu görülüyor. Bunun sebebi, dünkü videoda aktardığım sebebi Merkez Bankası'nın aldığı sert önlemler demiştim. İşte Merkez Bankası kredi büyümesinin limitini aşağıya çekti. Bankalar şimdi ancak %2 arttırabiliyorlar ticari kredileri. Bu arada ihtiyaç kredilerini. Bunun sonrasında, bu karar sonrasında krediler neredeyse durdu demiştim. Özellikle ticari tarafta ve limitler veya durmadıysa da çok azaldı.
Ama dünkü videonun altında bazı izleyiciler tek sebep bu değil diyordu. Tabii ki tek sebep bu değil. Elbette bunu sık sık vurguluyorum. Tabii ki Merkez Bankası sene başından bu yana çok ciddi bir rezerv satışı yapıyor. Dövizi tutabilmek için yaklaşık 20 milyar dolar. Az buz değil. Ve tabii bir sebep daha var. Üçüncü sebep, o da yeni başlayan TL uzlaşmalı vadeli döviz satışları. Bu 11 aydır raftaydı. Bundan önce Şahap Kavcıoğlu'nun Merkez Bankası Başkanlığı döneminde uygulandığını hatırlıyoruz. Daha sonra Mehmet Şimşek'le rafa kaldırıldı. Çünkü bu bir finansal OHAL dönemi uygulaması. Yani olağanüstü dönemlerde uygulanan, kullanılan bir enstrüman ve rafa kaldırılmıştı ama şimdi yurt içinde döviz talebi birdenbire artınca raftan indirildi ve Merkez Bankası tam gaz şu anda vadeli döviz satışı, TL uzlaşmalı vadeli döviz satışı yapıyor. Bu grafikte görüyorsunuz, Ömer Rıfat Gencal bugün paylaşmıştı. Son 10 günde yaklaşık 2.8 milyar dolarlık işte TL uzlaşmalı vadeli döviz satışı Merkez Bankası yaptı. İşte bu kanaldan yaklaşık 2.8 milyar dolar. Onun üzerine rezerv satışını da ekleyince tabii ki bunlar yine türbülansın azalmasında, makasın kapanmasında etkili oldu. Peki vadeli satıyor da hangi fiyattan satıyor? 31.12.2024 fiyatı şu anda 44,5 lira. Bugün bu arada Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi de açıklandı. Bu reel sektör ve finans sektörü şirketleriyle yapılan bir anket. Önümüzdeki döneme dair tahminleri soruluyor ve bu ankete göre bu anketin katılımcılarının sene sonu dolar beklentisi 40,5 lira. Bu biraz iyimser bir tahmin ama yabancı yatırımcıların 37 lirada kalacak diyen tahminlerine göre biraz daha en azından gerçekçi. Altına geçelim. Altın bu hafta Amerika'dan gelen enflasyon verilerinin etkisiyle durdu. Fren yaptı ama çok da düşmedi. Dün de üfe üretici fiyatları Amerika'da biliyorsunuz beklentilerin üzerinde açıklandı. Hem de epey üzerinde. Aylık 0.3 veya 4 bekleniyordu. 0.6 açıklandı. Onun sonrasında ons altın biraz geriledi ama çok az. Bugün ons altın 2160 dolarda. İki gün önce de 2170 doların biraz üzerindeydi. Kapalı çarşıda ise fiziki gram altın satış fiyatımız 2440 lira civarında. Çünkü dolar yükseliyor ve gram altın hem dolara göre hem de ons altına göre fiyatlanıyor. İşte dolar yükselince kapalı çarşıda fiziki gram altının satış fiyatımız 2450 liranın eşiğine geldi. Bugün fakat ilginç bir gelişme var. Ons altın yataya yakın negatif ama ons gümüş son 3 ayın zirvesine çıktı. 25.3 dolar. Gümüşte ne oldu bugün? Biraz araştırdım. Acaba arz ve taleple ilgili bir gelişme mi var, bir haber mi var? Hayır, yok. Peki ne var? Teknik belli ki bugünkü yükselişteki bu ivmenin artışının arkasında ons gümüşte. Ama zaten gümüşün potansiyeli büyük çünkü gümüş altına göre aslında daha avantajlı. Bunu da zaman zaman vurguluyorum çünkü çok ciddi bir sanayi talebi var. İşte hem bu güneş panellerinden hem de elektrikli araçlardan kaynaklanan. Şimdi gümüşün ve altının fiyatına gelecek haftaki Fed'in kararı yön verecek. Önümüzdeki hafta Fed'in ne yapacağını biliyoruz. Faizi sabit bırakacak neredeyse kesin. Ama önümüzdeki döneme dair yapacağı yönlendirme önemli. Şimdi enflasyon işte bu hafta açıklanan veriler biraz beklentiler üzerinde geldi. Acaba daha şahin bir söylem tutturur mu? Önümüzdeki hafta çarşamba akşamı hem Fed hem de Fed'in başkanı Powell. Eğer şahinleşirse söylemleri, o biraz altın ve gümüş üzerinde baskı oluşturur. Sadece altın ve gümüş üzerinde değil, aynı zamanda Amerikan borsaları üzerinde de oluşturur. Nitekim Amerikan borsalarındaki teknoloji rallisi bu hafta bu enflasyon verileriyle duraklamış gibi, daha doğrusu dünkü özellikle üfe verisinin beklentilerin üzerinde gelmesi borsada, Amerikan borsalarında moralleri biraz bozdu. Tesla, ona odaklanalım bugünkü videoda. Çünkü sene başından bu yana %33 kayıp var Tesla hissesinde. Bu gerçekten olağan dışı bir durum. Çünkü teknoloji rallisi vardı son aylarda Amerika'da ama teknoloji deyince akla gelen şirketlerden biri olan Tesla, ki Türkiye'den Amerika'ya yatırım yapan borsa yatırımcılarının gözde hisselerinden biri, bu sene gerçekten hayal kırıklığına uğratıyor. %33 değer kaybı var. Ve dün bir anda derinleşti kayıplar çünkü Wells Fargo Amerikan Bankası yatırım önerisini eşit ağırlıktan sata çekti Tesla hissesinde. Tesla Çin'de bir kere satışları iyi gitmiyor. Çin ekonomisi iyi değil ve Çin'de üretim yapıyor biliyorsunuz. Avrupa'da problemleri var. Orada sendikalarda başı belada ve işte bunun sonucunda Tesla bu sene en çok kaybettiren büyük hisselerden biri haline gelmiş durumda. Biliyorsunuz buradan Türkiye'den Amerika'ya bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızda, Midas bir yerli aracı kurum, yatırım yapmanız mümkün. 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle Amerika'da herhangi bir hisseyi alabiliyor ya da satabiliyorsunuz. Midas SPK'nın denetiminde Türkiye'de. Borsa İstanbul'da da yine Midas'ta yatırım yapmanız mümkün. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Borsa İstanbul'a geçeceğim ama ondan önce bir de BES fonlarına bakalım. Fon Performans'ın bu sosyal medyada bir hesap paylaştı bir grafik aracılığıyla bugün başlamış olayım BES'teki duruma. BES'te bireysel emeklilikte son bir senenin en çok kazandıran, getiri sağlayan fonları ve en çok kaybettiren fonları. Tahmin edileceği gibi teknoloji sektörü hisse senedi fonları en tepede burada görüyorsunuz Anadolu Hayat Emekliliğin %200'den fazla getirisi olan fonu. İkinci sırada HDI FIBA'nın yine teknoloji sektörü değişken fonu %178. Sonra BNP Paribas'ın yine aynı sektörden hisse senedi fonu. Ama şimdi bilişim ve teknoloji hisselerindeki rally Borsa İstanbul'a durmuş durumda. Ama buradan çıkaracağımız ders, borsa fonlarının BES'te bir payı risk profilinize bağlı olarak olmalı. Geçen sene en çok kaybettiren fonlar ise burada görüyorsunuz kira sertifikaları katılım fonu, kamu borçlanma araçları fonu ve ardından son sırada AGESA'nın %1.61 kaybettiren orta vadeli borçlanma araçları fonu.
Borsa 8750'deki kritik desteğe çok yaklaşarak kapattı haftayı. %0.62 eksi. Satış devam ediyor ama işlem hacmi epey bir düştü. 110 milyar liraya geriledi BIST'ümde. Bu iyi bir işaret. Diğer piyasalardaki gerginlik işte Borsa İstanbul'a yansımaya devam ediyor. Bir nakde geçme çabası var. Dövizde ve altında yükseliş beklentisi işte borsa yatırımcılarının bir kısmını dün söylediğim gibi bu piyasalara yönlendiriyor. Diğer yandan Merkez Bankası'ndan bir faiz arttırım beklentisi var. Şimdi bu ayki toplantısında yapmayacak büyük olasılıkla ama Nisan ayına dair güçlü bir beklenti var. Faiz de yine borsa açısından pek iyi değil. Bütün bunlar borsayı olumsuz etkiliyor. Sıcak parada yabancılar da ortada yok. Ama bir sabahtan başlayalım. Yine her gün yaptığımız gibi sabah %0.21 artı başladı borsa güne 8901'den. En düşük 8795'i gördü. En yüksek 8908'i gördü. Ve kapanış 8828'den %0.62 düşüşle haftayı Borsa İstanbul ana endeksi tamamladı. Pozitif ayrışan sektörler iletişim, turizm, elektrik ve hisseler Reeder, Oba, Doğuş Oto, Turkcell, Kuzeyboru, Borşeker, Aselsan, Akfen Enerji, Koza Altın, Tabgıda, Mavi ve Agrot. Negatif ayrışan sektörler aracı kurumlar, bilişim teknoloji düşüş devam ediyor. İş Bankası iştirakleri ve kimya. Hisseler Türk Hava Yolları, Astor, Mia Teknoloji, Limak, Tüpraş, Pasifik Teknoloji, bankalar, banka hisseleri, Sasa, Ford Otosan ve Jansa. Halka arza baktığımızda bugün 4 tavan olan halka arz hissesi var. Bunlar Oba, Mogan, Oba Makarna, Mogan, Artemis Halı ve Alves Kablo. Patek Teknoloji o tavan oluyordu. Bugün tabana yaklaştı. %7 eksi gün sonunda. Ve şimdi aşağıda 8750'ye çok yaklaştı. Orada çok güçlü bir desteği var. Borsa İstanbul'un yukarıda 8950 ve 9100'de dirençlerinin olduğunu görüyoruz. Bugün en fazla alanlara ve satanlara baktığımızda satıcılar İş Yatırım 1 milyar 257 milyon liradan fazla ve QNB Finans Yatırım. Alıcılar Gedik Yatırım ve Vakıf Yatırım. Gedik Yatırım'ın bugün 656 milyon liraya yakın alımı vardı. Ne aldı Gedik? Koç Holding, Turkcell, Garanti Yapı Kredi ve Mavi aldı. İş Yatırım ne sattı? Altın sertifikası sattı. Türk Hava Yolları sattı. Bu altın sertifikası satışı üzerinde duralım. Altın sertifikası biliyorsunuz Darphane tarafından ihraç edildi ve kağıt üzerinde 0.01 gram altına eşit. Dolayısıyla fiyatının gram altına yakın olması lazım. Ama en azından fiziki gram altına elbette. Ama epey bir kopmuştu. Geçen haftaki rally esnasında %20'ye yakın bir makas oluşmuştu. Altın sertifikasıyla gram altın arasında. Bu hafta yoğun satışlar, iş yatırımın öncülük ettiği yoğun satışlar ki bugün daha da arttı. Bu makas epey bir kapandı. Evet, bugün altın sertifikası sattı. Ve onun yanı sıra Türk Hava Yolları, Tüpraş, Bimaş ve Mia Teknoloji sattı iş yatırım. Para girişi olanlar Koç Holding, Türk Hava Yolları, Akfen Enerji, Turkcell, Reeder, Mogan, Vera GYO, İşçi, Koza Altın ve Katılım Evim. Para çıkışı olanlar Astor, Tüpraş, Sahol, Kocaer, Mia Teknoloji, Ülker, Coca-Cola, Sasa, Doğuş Oto ve Kafein Yazılım. Akşamları 20.30'da buradayım.
Hafta içinde. Hafta sonu yarın kripto paralara bakacağım. Pazartesi günü 20.30'da devam edeceğiz. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Tekrar görüşmek üzere.